Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisine RTÜK'ten ceza geldi. RTÜK'ten Sen Çal Kapımı dizisine masaj, jacuzzi ve duş sahnelerinin erotik nitelikte olduğu ve Türk aile yapısına aykırı olduğu gerekçesiyle idari para cezası uygulandı. Peki sizce arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi cezayı hak ediyor mu? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz birinci bölümü e, fotoları yarın yayınlanacak. E, fotolar gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.